Güçlü, iyi bir takım o zaman bir şey almak için gelecekler İstanbul'a. Ama şu da var tabii ki yüzde altmış beş topa sahip olduğunuz zaman deplasmandaki maçta oyunun kontrolünü alırsınız ve bu anlamda topa sahip olma anlamında mutlu olursunuz ve rakibin taraftarını da susturursunuz e, topa çok sahipken, oyunu kontrol ederken. Kolay, kolay gol yediğimizi söyleyebilirim. E, bir birde rakibin golünün. Yani ikinci golü atıp daha farklı bir şey olabilirdi. Farklı, farklı bir durum olabilirdi. Ki Orkun'un ve Wilfred'in oyunu kontrol hattına, kontrol altına tuttuğu dönemlerde o periyotta ikinci golü atabilirdik. Bazı durumlarda gole giderken, hücuma giderken de rakibimize kontra atak e, fırsatı verdik. E, bu dediğiniz sorunun ikinci sorunun cevabı olarak rakibimizin stilinden de stiline bağlantılı da bir değişiklik, aslında sistem değişikliği, sentetik zemininde bunun da etkisi var ve oyun e, sahip olduğum elimdeki oyuncuların profiline göre de bir değişiklik olduğunu söyleyebilirim. Çünkü az önce bahsettiğimiz gibi biliyorsunuz e, Jonas'ın, Svensson'un da sakatlığı vardı. Bu anlamda da üç parametreyi söyleyebilirim.